Merhaba Koç burçları. Bakalım bu haftaki açılımınız size neler söyleyecek. 7 kart seçiyorum çakra açılımı için. Evet, şimdi ilk kart kök çakranızla ilgili acaba ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Sizi dengeye kavuşturacak olan şey nedir? Onunla ilgili olacak. Bakalım. Kılıç altılısı. Şimdi koşulların değiştiğini fark ediyor olabilirsiniz. Buna mecbur kalabilirsiniz. Bir yerden ayrılmak şeklinde olabilir bu. Bir kişiden ayrılmak şeklinde olabilir bu. Ya da hayatınızın içinde var olan bir konuyla ilgili bir yolunuz, yönteminiz değişir. <clears throat> Yani koşullar değişiyor olabilir ve siz aslında bunun iyi olacağını fark ediyorsunuz. Fakat alışkanlıklarınızı bırakmak istemiyorsunuz. Aslında burada bulunduğunuz mevcut durumunuzda artık sinirinizi bozan ya da kalbinizi kıran bazı gelişmeler olmaya başlamış olabilir. Bu aslında sizin çok önem verdiğiniz, çok sevdiğiniz bir şey, bir kişi, bir konuyla ilgili olabilir. Ama artık yani buradan ayrılmak gerekiyor. Yani o durumdan belki de ayrılmak gerekiyor. Dolayısıyla gittiğiniz yerde deniz durgun, huzurlu, daha sakin. Oraya doğru gidiyorsunuz aslında. Yani o yüzden büyük tabloyu görmeye gayret edin. Zaten bu potansiyele sahipsiniz. İnançla kararınızı verin, arkanıza dönüp bakmayın diyor Kılıç Altılısı. Gelelim ikinci çakraya. Arzularınız, istekleriniz, yaratıcılıkla ilgili konular. Bunlar size biraz zor geliyor olabilir. Çünkü kötü hatıralarınız var. Biraz ön yargılı yaklaşıyor olabilirsiniz bu konulardaki gündeminize. Size dediğim gibi çok ağır geliyor. Belki de ertelendi. Yani sürekli ertelendi. Artık nihayet bu konuyla ilgilenmeniz gerekiyor. Bununla bir yüzleşmeniz gerekiyor. Ve siz o kötü tecrübelerinizden kaynaklı yine aynı şeyler olacak, yine aynı sinir bozucu şeyler olacak diye bekliyorsunuz. Belki de planlarınız aksayacak diye bekliyorsunuz ama bu defa değil der değnek onlusu. Başarı ve mutluluk sizi bekliyor orada. Ne olursa olsun bundan vazgeçmemelisiniz. Yani bunu mutlaka yapmalısınız diyor. İsteğiniz her neyse.
Karşınıza çıkan fırsat her neyse onu değerlendirmelisiniz diyor. Gelelim 3. çakraya. Sizi güçlü yapacak olan, belki de hazmetmeniz gereken şey nedir? Kılıç beşlisi. Bir mücadele. Artık bunu belki de bırakmanız gerekiyor. Büyük ihtimalle de bu sizin zihninizde oluyor olabilir. Birileriyle kavga ediyor olabilirsiniz. Zihin dünyanızda böyle bir çekişme olabilir. Belki de söyleyemediklerinizi zihin dünyanızda söylüyorsunuz. Yani hayalinizde ona söylemek istediklerinizi söylüyorsunuz. Belki de orada bir kazanıyorsunuz, bir kaybediyorsunuz. Ama aslında tam olarak da anlayamıyorsunuz. Yani siz hangi taraftasınız acaba? Kazanan tarafta mısınız? Kaybeden tarafta mısınız? Ya da bu roller işte birbirine çok geçmiş durumdadır yani. Yani kazandım diye düşünürken abi bakıyorsunuz ve fark ediyorsunuz ki kaybeden olmuşsunuz. Yani bir yorumlara yazmış daha önce. İki ihtimal var zaten, başka ihtimal yok diye ama yani burada asıl konu o zaten. Yani burada oraya odaklanmamak gerekiyor. Yani bir kazanan bir kaybeden gibi düşünmemek gerekiyor. Yani ilişkilere bu noktada bakmamak gerekiyor aslında. Şimdi dediğim gibi yani burada belki de birileriyle kendinizi kavga eder şekilde bir çekişme yaşıyor ya da olumsuz bazı şeyler olacak diye kendinizi düşünürken bulursanız burada belki de kendinizi kontrol etmeniz ve durdurmanız gerekiyor olabilir. Yani bu sizi çok daha güçlü yapacak. Çünkü yani bu şekilde bir zihin dünyası sizi daha da geriyor olabilir. Dolayısıyla bu konuyla ya da kişiyle karşılaştığınızda da yani istemediğiniz şekilde davranmanıza sebep olabilir. Yani patlarsınız orada. Dolayısıyla da kendinizi zor durumda bırakırsınız. Olmayacak şeyler söylersiniz mesela. O yüzden yani burada kılıç kartı da olduğu için yani burada biraz daha sakin, soğukkanlı, aklı mantığı daha ön planda tutup o negatif duyguları çok fazla odaklanmamak gerekiyor olabilir. Yani burada yani tabii ki kaybeden gibi düşünüyorsanız da kendinizi, yolunuzu, yönteminizi, stratejinizi bir gözden geçirin. Yani neden acaba? Neden kaybettiniz? Neden istediğiniz şeyi elde edemediniz mesela? Yani bundan kaynaklı mantık çerçevesi içerisinde bunları da değerlendirebilirsiniz. Gelelim dördüncü çakraya. Sevgi, aşk konularındaki gündeminiz nedir acaba? Şimdi güneş kartını görüyoruz. Tabii ki hayatınızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir dönemi müjdeler güneş kartı. Ama aşk hayatınızla ilgili olarak da bazı gelişmeler sizi sevindirebilir. Belki de zor dönemi arkada bıraktınız. Artık o zor dönem geride kaldı. Bunu fark edersiniz mesela. Bu sizi neşelendirebilir, keyiflendirebilir. Partnerinizi de neşelendirin diyor burada. Onun da enerjisini yükseltin. Ya da belki de partnerinizle samimiyetinizin arttığını, birbirinize daha yakınlaştığınızı fark edebilirsiniz. Hani aynı düşüncelere sahipsiniz, aynı zevklere sahipsiniz. Bundan kaynaklı bir yakınlık oluşur yani aranızda. Böyle bir şey de olabilir. Tabii yine partnerinizle ilgili belki de yeni şeyler öğrenirsiniz. Onu daha yakından tanıma fırsatı elde edersiniz. Ya da kendinizi açın, öğrensin, sizi tanısın. Kendinizi net bir şekilde gösterin. Böyle bir durumda olabilir elbette. Gelelim 5. çakraya, boğaz çakrasına. İletişim konularında, kendinizi ifade etmeyle ilgili konularda gündeminiz, ay kartını görüyoruz. Şimdi bir isteğiniz var. Belki de kendinizi ifade etmek istiyorsunuz, bir şeyler söylemek, paylaşmak istiyorsunuz ama bir korkunuz var. Sonuçlarından korkuyorsunuz belki de. O yüzden bu isteğinizden vazgeçmek üzeresiniz diyor ay kartı. Aklınızdan türlü türlü şeyler geçebilir. Karanlık kartlardan biri olduğu için bu düşünceler aslında çok da isabetli değildir. Yanlış şeyleri görüyor olabilirsiniz. Yani burada belki de yanlış değerlendiriyorsunuz. O yüzden burada tabii ki hani korkularınızla yüzleşmeniz gerektiğini söyler ay kartı. Eninde sonunda geçeceksiniz bu iki kulenin arasından diyor. Nereye kadar erteleyeceksiniz ki? Yani o yüzden burada cesur olun ve de sezgileriniz de güçlenir zaten. O size cesaret verecek. Ona da kulak verin diyor ay kartı. Ve hatta orada endişelerinizin, korkularınızın gerçekleşmemesinin de ötesinde. Yani orada çok hoşunuza gidecek, keyif alacağınız belki de bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz diyor ay kartı. Yani güzel fırsatları müjdeler ama yeter ki yani burada cesur olabilelim. Gelelim 6. çakraya. Alın çakrası, gizli olan, fark edilmeyen, belki de sürpriz niteliğindeki gelişmeniz nedir? Bununla ilgili tavsiyeler nelerdir? Kupa altılısı. Şimdi nostaljinin kartı. Hani belki de eski konular, eski kişiler karşınıza çıkabilir. Hani belki de geçmişte çok keyif alarak yaptığınız bazı şeyler, meşgul olduğunuz bazı şeyler hani birdenbire önünüze düşer. Bununla vaktinizi geçirirsiniz. Bunlar hoşunuza gidebilir. Ya da tabii ki eski bir arkadaşınız olabilir, partneriniz olabilir, karşınıza çıkabilir. Tabii burada kupa altılısında geçmişten gelen ve tekrar eden, rutin haline gelmiş bazı problemlerden de bahseder. Yani siz her defasında aynı şeyi yapıp arkanızda bırakıyorsunuzdur mesela. Çözüyorsunuz, evet, ama belirli bir süreliğine. Yani daha sonra o tekrar karşınıza çıkıyor. Siz yine aynı şeyi yapıyorsunuz. Ama bu defa farklı bir şey yapın diyor kupa altılısı. Kökten çözebilirsiniz bu defa. Hani farklı ne yapabilirim diye kendinize sormanız gerekiyor. Farklı bir seçeneği değerlendirmeniz gerekiyor. Yani kendinizi daha cesur hissedeceksiniz diyor.
Gelecek size çok daha parlak görünecek. Çocuk gözlere sahip olacaksınız bu şekilde. Problemlerinizi farklı şekillerde çözmeniz sizi tazeleyecek diyor yani burada. Hani kupa altılısı ya da mesela burada yine o çocuk gözlere sahip olmak istediğimiz bazı şeylerle ilgili karşımıza bazı fırsatlar çıkabilir. Ama biz şöyle diyebiliriz. Yani keşke eskiden olsaydı yapardım. Ama kupa altılısı diyor ki yani çocuk gözlerle bakın. Yani ben her şeyi yapabilirim deyin. Yani her çocuk bunu söyler çünkü. Yani o gözlere sahip olmamız gerektiğini söylüyor. Yani böyle bir şans var önümüzde. Değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. Gelelim 7. çakraya. Size farkındalık katacak, bilgelik kazandıracak, ufkunuzu açacak olan konu. Kılıç onlusu. Şimdi kılıç onlusunda bakın. Bir sona gelmiş olduğunuzu fark edebilirsiniz. Yani düşe kalka ilerlenen bir konuyla ilgili olarak zaman zaman böyle sinirinizi bozan, kalbinizi kıran bazı şeyler olsa da devam edip gelmişsinizdir. Ama artık gidemiyorsunuz. Olmuyor yani buradan itibaren. Yani burada olmuyorsa olmuyor noktasına gelmişizdir mesela. Şimdi bunu bekliyoruz ama biz. Yani ondan dolayı bu ruh halinden aslında çabucak çıkacağız biz aslında ama yine de bir süreliğine bir şey yapmayın diyor. Yani madem bu durumla yüz yüze geldiniz, bir süreliğine acaba siz bundan ne kadar hasar aldınız acaba? Ne kadar etkilendiniz bundan acaba? Yani bunu fark edebilmeniz önemli. Ondan dolayı en azından bir süreliğine hiçbir şey yapmayın. Kendinize biraz zaman tanıyın, aceleye getirmeyin diyor. Ama plan yapın. Yani bu esnada plan yapın. Ne yapacaksınız siz şimdi? Çünkü bir yolun bitişi elbette. Buradan sonra devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Edebilirsiniz çünkü. Yani tarotun son kartı değil sonuç olarak. Şimdi buradan devam edebilirsiniz ama mantıklı olduğunuz sürece kendinizi korumaya alın diyor burada. Aynı zamanda yani duygularınız, istekleriniz ön planda olmasın. İsterseniz buradan devam edebilirsiniz, evet, ama istemiyorsanız da devam etmemeyi seçerseniz de hani bu konuyla ilgili başkalarının bir şey söyleme gibi bir durumu yok yani. Hani sizden bir beklenti yok. Ondan dolayı buradaki karar tamamen size kalmış ama bir öz eleştiri yapın mutlaka diyor burada. Yani geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Ondan dolayı dersinizi alın, buradaki payınızı alın. Ondan sonra da değerlendirmenizi yapın diyor Kılıç Onlusu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.